Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, özlüyor mu diye derin detaylı bir okuma gerçekleştireceğiz. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştiriyorum. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Şimdi gelelim okumamıza canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır eski dostlarımla beraber. Ve okumaya geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bu kanalın gelirinin, yani YouTube üzerinden gelecek paranın tamamını ben sokak canlıları için harcıyorum. Sizin izlemeniz, aboneliğiniz ve yorumlarınız bu kolektife hizmet eden bir şey olacak. Dün bir tane hanımefendi beni aradı. Dedi ki size dedi abone değilim ama videolarınızı izliyorum dedi. Benden dedi ücret kesilir mi dedi. Arkadaşlar bunun da açıklamasını yapayım. Herhangi bir, yani orada ben ya da abone ol tuşuna bastığınız zaman herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Tamam canım, sadece YouTube'un algoritmasını yükseltmiş oluyorsunuz. Oradan sokak canlarına katkı sağlıyorsunuz. Yoksa cebinizden çıkan hiçbir şey yok. Sadece izlerseniz <coughs> çok özür dilerim. Bunlar bize o sistem üzerinden para geliyor. Onun dışında başka bir şeyimiz yok yani. Hani cebinizden çıkan bir şey yok. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi orada konuşabiliriz. Anne rahminden şu ana kadar yaşadığınız bütün sorunlara yaşam koçluğu yapıyorum. İlmim, bilgim dahilinde sizin ruhunuz neye uygunsa, duaya uygunsa dua çalışması, bağ kesme çalışması, biyoenerji, numeroloji, astroloji her anlamda katkı sağlıyorum sevgili dostlarım. Bu vereceğim ek çalışmalar için de herhangi bir ücret talep etmiyorum. Hani yeri gelmişken bunun da bilgisini aktarayım. Dün bir de çok tatlı bir şey oldu. Bir hanımefendi bana WhatsApp'tan yazdı. Kedisi rahatsızlanmış. Bir veterinere götürmüşler, zehirlemişler falan. Sonra başka bir çok sıkıntılı bir süreci var. Dedi ki ne olur bir bak, parasını atacağım. İşte kedim yaşayacak mı? Dedim ki böyle bir şey için ben nasıl para alabilirim ya? Nasıl para alabilirim? Hemen pandülüm vardı. Pandülle bir bakım yaptım. Sağlıklı olduğu söylenildi. Yine kartlarımdan destek alarak dedim ki Allah'ın izniyle, tabii bunu hepimizin bir vadesi var. Allah'ın izniyle kedin hani sağlığına kavuşacak şeklinde söyledim. İçi biraz rahatladı. Umarım ona da yazdım bugün hani ne durumdadır haber vereceğim dedi. Allah'ın izniyle. Yani dedim ilk defa bir kediye de bakım yaptım. Helali hoş olsun. Şifa versin ve ben şimdi bir takım eğitimler de alıyorum. Benim günlük yapmam gereken ödevlerim var. Mesela bir hasta bir kedi var. Sürekli her gün onun üzerine şifalandırma enerji, evet, şifalandırmak adına enerji çalışması yapıyorum.
Çok güzel bir şey ya. Ruhen gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Allah'ın izniyle. Şimdi canlar, kolektife hizmet etmeyi ne olur ihmal etmeyelim canlarım. Biz birilerini şifalandırırsak, birine bir katkımız olursa, yani Allah'ın bütün canı, bu insan olur, hayvan olur, bitki olur. Tamam mı? Hiç fark etmez. Biz emin olun güzel kalplerle, halis niyetlerle yaklaşırsak kurban olduğum Allah da bizi korur. Tamam mı? Ne olur bunu unutmayalım canlarım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişi ve sizin birbirinize karşı enerjilerinizde. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Kanal olmaya, en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Bakalım canlarım. Güven geldi. Wow. Dün gizem gelmişti, bugün güven geldi. Karşındakine korku, çekinme, kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılması. Yani size karşı üzerinde güvenle ilgili bir muhabbet var. Bakacağız şimdi, detaylandıracağız. Peki sizin ona karşı enerjinizde nedir? Masumiyet geldi. Suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen, çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları dedi. Peki siz o insana karşı biraz daha daha saf duygularla yaklaşmışsınız. Peki ortak enerjinizde ne var? Buna bakalım canlarım. Hiçlik geldi. Belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe dedi. Ortak enerjinizde buymuş. Peki öncelikle aklınızdaki kişinin, sevgili dostum, aklınızdaki kişinin size karşı düşüncelerini klasik olarak düşünce, kalp, seviyor mu, özlüyor mu şeklinde bakımıza devam edeceğiz. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nelerdir? Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nelerdir? <laughs> Yine aynı masumiyet kartı geldi. Bakar mısınız ya? Kartlar nasıl konuşuyor? Burada bir şeyler olmuş. Bir şeyler olmuş. Ne olmuş bakalım. Kartlarım bir atıyordu. <laughs> Bakalım şimdi. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nelerdir? Şimdi bu insan sizin ne kadar masum, ne kadar temiz kalpli olduğunuzun son derece farkında. Bu insanla aranızda şu anda küslükle ilgili, yani bir şey, ya siz ona küstünüz ya o size küsmüş ama bu gizleniyor. Yani bu şu anda açığa çıkan bir şey değil. Burada bir şeyler bahsetti. Bakalım.
Şimdi sevgili dostlarım, baba ile ilgili bir mevzusu var. Ya kendisi bir baba ya kendi babasıyla alakalı çözüme kavuşturması gereken bir şeyler var. Ama mevzu neyse burada çok basireti bağlanmış bir şekilde şu anda bir şeyler evet yapması gerekiyor ama yapamadığı için de burada ölüm acısı gibi acı çekiyor sevgili dostlarım. Gördüğüm Boğa burcunu gördüm. Yani burada gördüğüm burcu da söyleyeyim. Boğa burcu, güneşi, ayı, yükseleni, bunlardan herhangi birisi olabilir canlarım. Bu insanın sizin üzerinizdeki gücü kaçmış. Yani sizin üzerinizde bir gücü varmış konuşturduğu. Şu anda o gücünü kaybetmiş, dengesizleşmiş. Diyor ki ben diyor sana karşı bir çıkmazın içerisindeyim. Ya sizinle beraberken, tamam mı? Araya farklı enerjiler karıştırdı. Yani ilişkinize dahil olan, müdahil olan işte aile bireyleri olabilir, başka bir partner olabilir. Birileri bu ilişkiyi sabote etmiş ve bu insan size adım atması gerekirken maalesef adım atamamış. Şu anda bu insan sizinle ne alakası var bilmiyorum ama ya parayla ya da mirasla ilgili bir resmi evraktan, evet resmi bir şeye imza atılan bir evrak. Yani aranızda resmiyetle ve parayla ilgili bir mevzu varmış. Bu insan diyor ki ben diyor seni aldattım, arkandan iş çevirdim, canını çok yaktım ama benim canım da çok yandı diyor sevgili dostlarım. Bunu söyledi. Düşüncelerinde bunlar varmış. Peki kalbinde size karşı duyguları nelerdir? Bu insanın kalben size karşı duyguları nelerdir canlarım? Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenip altına çiçekli böcekli herhangi bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum canlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin kalben, şu yüreğinden gelen en derin duygular nelerdir bir soralım. Aklıyla kalbi birbirine karışmış. Bir şeyler bitmiş. Aşıklar kartı geldi. Bakalım ne kadar samimi ve dürüst. Şimdi anlarız. <clears throat> Bakalım bakalım. Şimdi sevgili dostlarım, bu insanla aranızda bir yol ayrımına gelmişsiniz, tamam mı? Şu an aklıyla kalbi arasında bir savaşı var. Yani vicdanını susturamıyor ama zihni biraz sinsi ve kurnazlık yapıyor. Diyor ki yine aynı şeyi söylüyor. Ben diyor sana haksızlık yaptım. Burada ilahi adalet tecelli etti. Yani Eğer size bir zararı, bir kötülüğü dokunduysa sistem tarafından, yani hani derler ya Allah'ın sopası yok ki hani gözüne soksun. Ama kurban olduğum Allah'ım o kadar büyük şükürler olsun, sonsuz kez şükürler olsun. Yani inanın bana sizin bazen elinizi suya sabuna dokundurmadan sizin hakkınızı öyle bir alır ki yani bütün evren, bütün kainat hayret kalırsınız. Tamam mı canlarım? Burada da aynı şekilde burada bir ilahi adalet tecelli etmiş ve bu insan kalbinin en derinliklerine kadar bunu hissetmiş canlarım. Ve şunu da söylüyor, bu insanın aranızda sonlanan bir şey ve evet bittiğini düşündüğü bir şey var. Yani ya artık sizinle bir bağlantısının kalmadığını düşünüyor ama şunu da diyor aklınızdaki kişi, sen benim ruh eşimdin ve ben seninle evlenmek istiyordum diyor. Bu insanın tensel anlamda sizden beklentileri de varmış. Bunu her zaman gizlemiş, tamam mı? Diyor ki ben diyor seni seviyorum, gerçekten sana aşığım diyor. Lakin burada o çok samimiyetsiz, tamam mı? Yani burada dürüst değil. Bu insanın yine diyorum aklıyla kalbi hep birbiriyle çelişmiş. Yani siz bu insana 10 gömlek fazlaymışsınız. Tamam mı? O da bunun farkında sevgili dostlarım. Ama direkt merkezde dedi ki ben seninle evlenmek istiyorum dedi. Bu ilişkiyi ciddiyete taşımak istiyorum. Sen benim ruh eşimsin. Seninle tensel anlamda uyuşuyoruz dediği bir şeyler var. Ama sizinle onun aranızda da bir şeyler bitmiş sevgili dostlarım. Yani bittikten sonra ayılmış olabilir ya da sizi manipüle ediyor olabilir. Tamam mı? Peki şunu soralım. <clears throat> Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Böyle soralım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? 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 Bir kart daha seçeyim. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Ah, hiç iç açıcı değil yani şu anda. Benim de bir suratımdan okursunuz her şeyi. Kartların enerjisi olduğu gibi yüzümde. Şu hayatım boyunca şu suratıma bir maske takmayı beceremedim ya. Kalbimde ne varsa yüzümde de o var. Diyor ya, testinin içinde ne varsa dışında da o vardır.
Hiç memnun kalmadım bu kartlardan. Şimdi aklınızdaki kişi sizi seviyor mu dediğimde diyor ki ben diyor iki insan arasında kaldım. Şu an gitgellerim var. Sen beni çok fazla zorluyorsun ve senden gizlediğim bir şeylerim var. Sana karşı tutkum var. Senden gizlediğimde bir şeylerim var. Sen ne gizliyorsun bizden? Ben diyor kafamla kavga ediyorum diyor. Sen diyor benim ruh eşimsin. Sana karşı duygularım var. Ama şimdi bunu ben seninle paylaşmıyorum. Sen hani tensel anlamda tamamlandığım bir insansın. Duygu anlamında da evet sana duygularım var. Ama diyor ben her zaman sinsi ve kurnaz olduğum için kalbimi susturup hep zihnimle hareket ediyorum diyor. Ve ben seninle ilgili bir karar almam gerekiyor. Ben biraz diyor narsist bir insanım. Kendi çıkarlarım, hayatımda hep önceliğim kendi çıkarlarımdır diyor. Ben sana duygu anlamında hep kırıntıyla besliyorum. Bu bana acı veriyor ama böyle yapıyorum. Çünkü ben böyle bir insanım. Hani diyor ya şerefsiz insan, şerefsiz insan <laughs> diyor ya. Ve bu insan sizden bir şeyler çalmış. Diyor ki bu insan, senin diyor zaten kimseye eyvallahın yok, ihtiyacın yok. Hayatındaki bütün sorunları zaten sen kendi tek başına çözebiliyorsun. Senin bana ihtiyacın yok ki diyor ya. Senin benim sevgime de ihtiyacın yok diyor ya. Ben diyor çakalım diyor, ben kurnazım diyor. Ben kendi çıkarlarım neyse evet seni seviyor muyum? Seviyorum. Ama işime gelirse bunu gösteririm. İşime gelmezse bunu ben eskinin şeyi vardır biliyor musunuz? <clears throat> Devlet dairelerinde şey vardır. Bazı evraklar sümen altı edilir. Yani orada bekletilir. Tamam mı? Ya o insana bir <clears throat> rüşvet vereceksinizdir. Bir şey karşılığında o iş yapılır. Yani bu insan da sizinle ilgili şeyleri hep sümen altı yapmış. Yani anladığım kadarıyla hani size ihtiyacı duyduğunda bunu gösterip ihtiyacı bittiği anda hemen yine o yüzüne maskesini takıp hareket eden bir zatı muhteremmiş canlarım. Ve şu anda bunları konuşmamı da hiç istemiyor. Şu an boğazım inanılmaz, boğaz çakram tıkandı. <clears throat> Çünkü onun bakar mısınız? <clears throat> Onun yolunu tıkıyorum. Sizi aydınlatıyorum ya, bunu istemiyor şu anda. Tamam mı? Siz hiçbir şey bilmeyin, ona itaat edin, biat edin. Onun derdinde. Maalesef böyle sinsi ve kurnaz insanlar karşındakini uyutmayı çok severler. Tamam mı? Gözü açılmasın. Niyetleri bu yani. Peki. Şöyle soralım. Bu insan sizi özlüyor mu diye soralım. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Bak bu sefer de duygularım var dedi. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu dediğimde yine bir küslüğü varmış. Neye küsmüş, ne yapmış?
Şimdi kartlarımızı düzelte düzelte gidelim. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu dediğimizde, şimdi canlarım şöyle söyleyeyim. Yani bunların hepsi size %100 uyacak diye bir şey yok. Biliyorsunuz bunlar kolektif enerjiler. Siz lütfen sadece size uyan kısımlarını alıp kabul edin canlarım. Diyor ki ben diyor sana karşı duygularım var. Yani bu duygu ya da sizin ona beslediğiniz duygu bilmiyorum. Bu insanın hayattaki yolunu, rotasını çizdiği bir durummuş. Diyor ki ben diyor seninle ilgili diyor hep güç savaşı verdim. Kendini hep sizden üstün görmeye ya da sizin üzerinizde gücünü kontrol etmeye çalışıyormuş canlarım. Ve bu insan size haksızlık yapmış ve bu haksızlık ilahi adalet tecelli etmiş. Yani size ne yaptıysa sistem bundan sizin intikamınızı almış ama bu insan bunu maskeyle gizlemiş sevgili dostlarım. Şu anda tam merkezde diyor ki ben diyor bir şeyleri sorguladım. Evet, bir muhakeme sürecinden geçtim. Bir takım aydınlanmalar da yaşamış. Seninle dedi evlenmek istiyorum ya da evlilikle ilgili bu insanla bir muhabbetiniz, bir şeyiniz olmuş ama şunu da söylüyor, benim diyor bütün akrabalarım dahil oldu. Bak sizinle onun arasında evlilikle ilgili bir mevzu var. Ama bütün akrabaların da dahil olduğu bir kavgadan bahsetti. Dedi ki seninle ilişkim içerisindeyken ilişkimizin içerisine başka insanları dahil ettim ve şu an aramızda bir küslük var. Ben sana özlüyor musun dedim. Bana bildiğiniz hikaye anlattı bu insan. Ve şunu söylüyor, eğer bu insan size adım atmadıysa ben somut bir şekilde, elle tutulur, gözle görülür bir şekilde ben sana adım atacağım diyor sevgili dostlarım. Yine söylüyorum, toprak grubu burçlar çok yoğunlukta oldu. Boğa, Oğlak, Başak Burcu ve su grubu Balık, Yengeç, Akrep. Bunlar çoğunlukta sevgili dostlarım. Yani kolektifte böyle bir yoğunluk var. Güneş, Ay ya da yükselen burcu bunlardan herhangi birisi olabilir. Bunu söyledi bize. Yani özlüyor musun dedim. İşte şey aldı. Hani eskinin bir şeyi vardı ya işte. Hani oğlun geldi mi geldi ne getirdi inci boncuk işte dağ kaçtı inek içti bilmem ne yandı bitti kül oldu. Bize hikaye anlatıyor. Anlatabildim mi? Yani sorumuza net cevap vermiyor. Çok böyle alengirli bir insan. Böyle sevmedim ya. <laughs> Gerçekten sevmedim. Peki. Son olarak şey soralım. Bu insanla ilgili süreciniz ne olur? Bu insanla ilgili süreciniz ne olur? Aklınızdaki kişiyle ilgili süreciniz ne olur?
Aklınızdaki kişiyle ilgili süreciniz ne olur? Olası yakın gelecekte, evet, bu insanla süreciniz ne olur? Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir sevgili dostlarım. Var olan, hani bu arada şunu da söyleyeyim, bunu hani birçok insan söylüyordur. Tarot bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Var olan enerjileri bize okur. Anlatabiliyor muyum? Eski kadim bir ilimdir. Yani bu bir fal değildir. Hani özür dileyerek tekrar nedense bunu bir söyleme ihtiyacı hissettim. Peki bu insanla olası yakın gelecekte ne yaşayabilirsiniz? Aslan Burcu, gördüğüm burçlar. Nedense bir 10 kart seçesim geldi. 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bakalım. Bu insanla olası yakın gelecekte ne yaşayabilirsiniz? Tamam mı? Sadece bir öngörüdür sevgili dostlarım. Bu insanla kadersel olarak bir yol ayrımına girmişsiniz canlarım. Tamam mı? Bir karar verilmesi gereken bir süreçten bahsediyorum. Siz bu insanı gerçekten çok temiz, çok halis niyetlerle sevmişsiniz. Yani belki bu sevgiyi hak etmeyen bir insandı. Siz ona sınırsız kaynaktan bildiğiniz sevgiyi aktarmışsınız. Yani o kadar yüce sevmişsiniz ki. Yani güç kartı geldi. Bu Aslan Burcu'nda temsil eder. Der ki sevgi o kadar kutsal bir şeydir ki bir aslanı bile ehlileştirir. Aslan nedir? Yırtıcı bir hayvandır, tamam mı? O kadar kötüymüş ki siz bunu bile o sevginizle ehlileştir. Adam etmişsiniz tabiri caizse. Çok amiyane tabirle evet adam etmişsiniz. Ve şunu diyor, ben diyor ilişki içerisinde ve sana karşı duygum var mı? Var. Ve sen bana karşı hep masumdur. Hani ilk başta açılan kartlar var ya, enerji kartlarında hep masumiyet söylemişti. Şu anda dedi ben bir çıkmazın içerisindeyim. Bu çıkmazdan çıkarsam dedi ben dedi sana geleceğim. Çünkü sana karşı tutkum var. Lakin şu anda bakın şu anda evet sorguluyorum, bir takım şeylerle yüzleşiyorum. Bu insanla siz daha önce birkaç kez böyle ayrıl barış muhabbetleriniz olmuş. Diyor ki evet ben sana diyor koştur koştur gelmek istiyorum ama şu anda önümü göremiyorum dediği bir süreç içerisinde. Ve bir takım ya gerçekte bir mahkemeden bahsediyor ya da ya realde bir mahkeme ya da ruhen bir şeyleri sorguladığı bir süreç var. Bunları dedi ben dedi aşarsam artık bir şeyleri hasat edeceğim. Yani bir şeyleri hayatımdan temizlemem gereken şeyler neyse bunları temizleyeceğim dedi. Sen dedi beni kestirip attığında siz bu insana bir rest çekmeniz gerekiyor, tamam mı? O Bir takım aydınlanmalar yaşaması gerekiyormuş. Ve şunu söyledi. Ben dedi evet senden bir şeyleri çaldım, uzaklaştım ama dedi iki tane hane ve yuva kartı. Burada siz resti çektikten sonra bakın burası bu nokta önemli bir nokta. Siz bu insana resti çektikten sonra bu insan sizinle ciddi niyetlerle gelecek. Bakın yüzük kartıyla kupa onlusu ikisi de hani resmiyetli bir evlilikten bu da tamamlanıp aile yuva olmaktan bahseder, tamam mı? Ben dedi bu seninle tamamlanmak adına geleceğim. Burada da yine aynı şekilde hane yuva olmakla ilgili. Evet geleceğim ve sana hak ettiğin şeyi vereceğim dediği bir süreci var. Ama burada dikkat edin. Ne olursunuz burası önemli. Bu insan hani sana hak ettiğin şeyleri vereceğim deyip gelecek ama kırıntı verecek. Yani koşulsuz şartsız, tamam mı? Hiç kimseye, yani anne babanız dahi çocuğunuz dahi olsa koşulsuz şartsız bir insana teslim olmayın. Koşulsuz şartsız teslim olacağınız tek yer, tek makam Yüce Allah. Onun dışındakiler beşeri varlıklar. Lütfen onlara itibar etmeyin canlarım. Tamam mı? Niyeyse bunu da bir söyleme ihtiyacı hissettim. Geleceğini sizinle tamamlanacağını söyledi. Zaten dünya üzerindeki sınavlarımızda öncelikle anne babamızdan, çocuğumuzdan ve sevdiğimiz insanlar üzerine. Yani gelip benim üzerimden sınanmazsınız, tamam mı? Çünkü benimle bir sevgi, yani evet şükürler olsun bir şeyimiz var ama en yakınlarınızla sınanırsınız. Uzaktaki insanlarla sınanmazsınız canlarım, tamam mı? Bu insan da sizin sınavınız olabilir. Bunu dedi bana canlarım. Sormamız gereken bir şey var mı diye düşündüm. Bugün sanırım bu kadar. Sizin <laughs> içinize böyle eskiden yufka ekmekler vardı, su serpilirdi, onlar ekmek haline gelirdi. Ay ne lezzetli olurdu. Şu an canım çekti. O yufka ekmeğinin bizim orada bir de çukur dediğimiz ot vardır. Tamam mı? O bitkileri alırdık, içine koyardık. Biraz tuz ekelerdik, domates koyardık dalından koparıp. Ondan sonra onu sokum derler. Kıvırarak bir şey haline getirip yerdik ve dünyanın en lezzetli yemeğiydi sevgili dostlarım. Şimdi nereden nereye <laughs> geldik şimdi? Canlarım canım çekti ya. İşte hayat böyle bizi ekeliyor, uyanıyor, uyandırıyor evren, kainat. Kalbinizden öpüyorum. Şaka bir yana, güzellik bir yana. Her şey gönlünüzce olsun canlarım. Kalbinizden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. Kış geldi sizden nacizane. Sevgili dostlarım, evinizdeki yemeğiniz olabilir. Maddi durumunuz yerindeyse lütfen bir kap mama, bir kap su kapınızın önüne koyarsanız hepinize minnettar kalırım. Allah varlığınızı daim etsin. Kalbinizden öpüyorum. İyi günler diliyorum. Görüşürüz.